Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mukavemet derslerimize devam ediyoruz. altıncı bölüme yani bending eğme konusuna başlamıştık. Bu konuyla alakalı kesme ve moment diyagramları ile ilgili çözümlerimizi yapıyorduk. Bu dersimizde de yine soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Farklı bir tarzda yayılı yüklerle ilgili soru çözümü yapacağız. İsterseniz sorumuza başlayalım. Diyor ki bakın şekildeki kiriş için kesme ve moment diyagramlarını çiziniz demişiz. Tabi bu çizimlerimizi yapabilmemiz için biz sizlere altı tane beş veya altı adımdan oluşan bir yol haritası vermiştik arkadaşlar. Şimdi yine bu yol haritasına devam edeceğiz. Kurallarımızı uygulayarak, adımlarımızı uygulayarak çözmeye çalışacağız. Karşımıza bir yayılı yük var. Öncelikle buradaki yayılı yükün ne anlama geldiğini ifade edelim. V olarak gösteriliyor yayılı yük ifadesi ve bakın x'e bağlı bir denklem gibi, yani x'e bağlı bir fonksiyon şeklinde sabit olabilir. Yani bunun anlamı şu: buradaki yayılı yük V harfiyle gösterilir ve şöyledir arkadaşlar, bakın bir sayıdır ve yanında şöyle bir birim vardır. Newton bölü metre şeklinde bir birim var. Bakın bunun anlamı şu: her metreye buradaki sayı neyse o kadar yük biniyor anlamına gelir. Örneğin ben buradan bir örnek vermek gerekirse yüz Newton bölü metre dersem buradaki yayılı yüke, yani bunun anlamı şu: her metreye buradaki kirişimizin uzunluğu kaç metre ise oradaki her birim metreye yüz Newton'luk yük basıyor anlamına gelir. Ve bu yük her noktaya, kiriş üzerindeki her noktaya bu şekilde etki ediyor anlamına gelir arkadaşlar. Ve siz burada bakın dikkat ederseniz bu şekilde yorumlamanızı yapacağız. Şimdi bu bilgiden sonra adımlarımızdan birincisi şuydu arkadaşlar. Birinci adımımıza başlıyoruz. Demiştik ki öncelikle bakacağız şeklimize, hiçbir kesit almadan, bir şey yapmadan bir kere mesnet ve dış kuvvetler var mı? Bunları bir bulmamız gerekiyor eğer varsa. Ki zaten burada bakın bir tane sabit mesnet var tam A noktasında. Ben buraya A noktası diyeceğim. Bakın burada B noktasında dersek de buradaki B noktasında roller mesnet olarak ifade edilen dikine yüklemeleri karşılayan bir mesnet çeşidi var. Ben o zaman bir kere buradaki bu reaksiyonları bulmam lazım. Peki şimdi burada yapmak için ne yapıyorduk? Hiçbir şey yapmadan bütünün free body'sini çiziyoruz ve buna göre işlemlerimizi yapacağız. İlk olarak A noktasında arkadaşlar iki tane reaksiyon oluşturur. Sabit mesnet iki reaksiyon oluşturur. Bir A noktasında yani X ekseni boyunca bir reaksiyon oluşturur. Bir de arkadaşlar Y ekseni boyunca bir reaksiyon oluşturur. Buradaki sabit mesnet ise sadece dikine olan reaksiyonu, yani re, Y yöndeki reaksiyonu oluşturur. Ben buraya B, Y dedim arkadaşlar. Tamam mıdır? Peki şimdi geldik bir diğer meseleye. Ben buradaki yayılı yükü nasıl çizeceğim? Şimdi yayılı yük her noktaya etki ediyor dedik arkadaşlar. Hesaplama yapmamız gerekiyor. Şimdi kuvvet hesabı yaparken belki bir tık daha kolay ama şimdi momenti nasıl hesaplayacağız değil mi? Yani hesaplamamız çok zor. Yani dolayısıyla burada her noktaya basıyor dediğimiz için ben şimdi diyelim ki B noktasına göre moment alacağım. Her noktadaki kuvveti hesaplayıp nasıl B noktasının uzaklığını bulup hesaplama yapacağım değil mi? Çok orada bir işlem yapmamız gerekiyor. İşte bu yüzden bizim özellikle bu tarz bu şekilde kuvvetleri hesaplayabilmemiz için buradaki yayılı yükü tekil yüke çevirmemiz lazım. Yani tekil yük olarak hesaplayıp sanki tekil yükmüş gibi işlemlerimizi yapıp işlemlerimize devam etmemiz lazım. Bunun için burada yayılı yükü tekil yüke çevirmemiz lazım. Peki yayılı yükü biz tekil yüke nasıl çevireceğiz derseniz arkadaşlar, burada iki tane kuralımızı hemen hatırlayacağız.
Birinci kuralımız şu. Öncelikle tekil yük olsaydı, yani buradaki yayılı yükü şöyle V olarak göstereyim, W V F olarak, bu şu anlama geliyor. Yani burada sadece bir tekil yük olsaydı, buradaki bu yayılı yükün oluşturduğu tüm etkiyi etki edecek olsaydı, yani onu karşılayacak olsaydı o değer kaç olurdu sorusunun cevabı aslında buradaki tekil yükün büyüklüğünün ne olması gerektiğidir arkadaşlar. Peki tanım olarak anladık. Yani tekil yük aslında buradaki tüm yayılı yükün etkisini karşılaması gerekiyor. Ama bunu matematik olarak nasıl hesaplayacağız derseniz bu aslında alandır arkadaşlar. Tamamdır. Yani alan derken neden bahsediyoruz? Burada bize bir şekil var. Yani bu yayılı yük aslında bir şekil oluşturmuş dikkat ederseniz. Burada bir dikdörtgen oluşturmuş. O zaman burada oluşturulan dikdörtgenin alanı bana buradaki yayılı yükü verecek. Peki hocam ikinci soruda şu. Tamam, yayılı yükü biz tekil yüke indirdik ama bu tekil yük nereden etkileyecek? Yani şu noktadan mı etkileyecek? Şu noktadan mı etkileyecek? Şuradan mı? Şuradan mı? Nereden? Tam ortasından mı? Sağından mı? İşte bunun da cevabı şudur arkadaşlar. Yayılı yükün oluşturduğu o geometrik alanın ağırlık merkezi hangi noktaysa ya da geometrik merkezi hangi noktaysa o noktadan etkeder yayılı yük. O şekilde düşüneceğiz. Şimdi bu bizim bir dikdörtgen oluşturmuş. Dolayısıyla dikdörtgen ise tam ağırlık merkezi ortadadır. Ortasından, yani köşegenlerin birleşim kesişim noktasından ağırlık merkezi geçer. Dolayısıyla tam o noktadan. Eğer bu yayılı yük bir üçgen olsaydı o zaman üçgenin ağırlık merkezini hatırlayacaktınız. Eğer bir yamuk tarzında bir şey olsaydı o zaman yamukla ilgili alan ve ağırlık merkezi işlemlerini hatırlamanız gerekecekti arkadaşlar. Tamam mıdır? Peki şimdi o zaman ben burada bu bilgiler ışığında hemen işlemlerime başlıyorum. A noktası ve B noktasındaki reaksiyon kuvvetlerini işaretledim. Burası artık yayılı yükü tekil yüke indirmem gerekiyor. Peki nasıl bir yük olacak? Hocam tekil yük bu dikdörtgen oluşan tam köşegenlerin birleşim noktası. Yani aslında burada L kadar uzunluktaysa tam L bölü ikiden olacak. O zaman şöyle yaklaşık olarak ortalama şurayı ben tam ortası olarak aldım. Bakın bu şekilde bir yayılı yükü ben tekil yüke indirip etki edeceği noktayı buldum. Peki bu değer ne olacak? Hocam değer de şuydu. Buradaki alandı. Bu bir dikdörtgendi. Dikdörtgen alanı uzun kenar çarpı kısa kenardır. Bakın uzun kenar şu uzunluk L kadardır. Buradaki V de şu değerin ne olduğu, yani şuradaki şu yükseklik değerinin ne olduğudur. Dolayısıyla ben o zaman burada V çarpı L, yani W çarpı L demem lazım. İşte bu kadarlık Newton'luk bir e, yayılı yükü tekil yüke indirmiş olduk ve yerini belirlemiş olduk. Buradaki tekrar ifade edelim. Şu mesafelerse L bölü ikiye L bölü ikidir arkadaşlar. Yani bu neden böyle oldu ama bu bir dikdörtgen olduğu için, yani yayılı yük dikdörtgen şeklinde bir yayılım olduğu için. Üçgen olsaydı bu değer farklı olurdu. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tamam mıdır? Şu işlem burada özel olarak yayılı yük karşımıza çıktığında yapmamız gereken işlemler. Sadece şunu söylemek gerekiyor. Yani sadece tekil yük veya sadece yayılı yük olmayabilir. Hem tekil hem yayılı yük olabilir. Tekil yükü tekil yük gibi, yayılı yükü de siz burada yaptığımız işlemler şeklinde yapıp devam edersiniz arkadaşlar. Tamam mıdır?
Artık free body'mizi çizdik. Bu işlemi yaptıktan sonra tek yapacağımız işlem şu. Toplam F'ler eşittir sıfır olmalı. Toplam momentler aldığımız noktalara göre buradaki işlemlerde sıfır değerini karşılamalı arkadaşlar. Buradan direkt uzatmıyorum. Bakın A X'i ben direkt sıfır bulurum. Zaten X yönde, yani normal kuvvet yönünde herhangi bir kuvvetimiz yok arkadaşlar. Buradan hemen A Y'ye, yani toplam Y'ler F Y'ler eşittir sıfır denkleminden yukarı yöne eğer pozitif alırsak arkadaşlar ne var? Bakın bir A Y var. Yani direkt sonucu yazıyorum. A Y artı C Y eşittir burada ne olacak arkadaşlar? V yani W çarpı L denklemini elde etmiş olacağız. Hemen isterseniz toplam momentler eşittir sıfır diyelim. Ben burada B noktasına göre moment aldım ve moment yönümün bu tarafı pozitif olduğunu ifade ediyorum. İsterseniz bu noktadan aldığım için zaten bu gitti. Bakın bizim yayılı yükümüz bunu bu tarafa çeviriyor. Yani benim pozitif aldığım yönde pozitif V W çarpı L çarpı bunun dönme noktasına olan uzaklığı L bölü iki arkadaşlar bakın. Tamam mıdır? Dönme noktasına olan uzaklığını bulmamız gerekiyor. Eksi A X pardon eksi A Y çarpı bunun dönme noktasından uzaklığı L, bu, bu da eşittir sıfır olacak. Eğer buradan hesaplamalarınızı yaparsanız A Y değerinin W çarpı L bölü iki olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Aynı şekilde burada bu işlemi denklemde şurada yerine yazarsanız C Y değerinin de yine aynı şekilde V yani W çarpı L bölü iki olduğunu hesaplarınız sonucunda görmüş olursunuz. Bu şekilde bakın reaksiyon kuvvetlerini bulduk ki zaten bize bunlar lazımdı. V çarpı L de yayılı yükün oluşturduğu etkiydi. Bunu bu şekilde bulmuş olduk. Bu adımımız birinci adımımızdı. Öncelikle hiçbir kesit almadan, bir şey yapmadan tüm reaksiyon kuvvetlerini, kiriş üzerindeki her şeyi bir bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bulmuş olduğumuz bu sonuçlar üzerinde işlemlerimize devam edeceğiz. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın kirişimizin free body'sinde bulmuş olduğumuz değerleri yazdık. Şimdi adımlarımıza şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Demiştik ki kesikli yüklemeler arasındaki bölgeleri belirlememiz gerekiyor. Her iki kesikli bölge arasında bir kesit alarak işlem yapmamız gerekiyor demiştik. Şimdi buraya baktığımızda aslında kirişim üzerinde sadece bir bölge var arkadaşlar. Yani A noktasında biz buraya başlangıçta A kirişi, bu son nokta B A B kirişi dedik. Aslında burada sadece bir A B bölgesi var. Yani ikili bir kesit almamıza gerek yok. Çünkü burada bir reaksiyon kuvveti oluşuyor. Yayılı yükümüz kiriş üzerine düzgün ve tamamen kirişin tamamını e, yayıldığı için ve sonunda da sadece B reaksiyonu olduğu için arkadaşlar roller mesnetten dolayı ben burada X hayali noktamı istediğim her uzaklıkta alabilirim. İster siz kesitinizi buradan alın, ister bakın buradan alın, ister buradan alın, ister istediğiniz noktadan alabilirsiniz. Bu ne zaman için geçerliydi? Eğer ikili yani farklı bir kuvvet olsaydı ya da şöyle bir durum olabilir. Şurada bir yayılı yük olabilirdi. Bakın şu arası boşluk olurdu. Şurada başka bir yayılı yük olurdu. İşte öyle durumlarda siz iki veya üç defa kesit almanız gerekiyor. Ama burada dikkat ederseniz yayılı yük tüm kiriş üzerine düzgün bir şekilde yayılmış. Sadece burada iki tane reaksiyon mesnet kuvvetimiz var. Dolayısıyla ben hayali X noktamı istediğim noktadan alabilirim. Hemen buradan bakın A noktasından başlıyorum. Şöyle çektiğim çizgimi ben dikkat edelim. Şöyle A nokta X'imi Şu hayali noktadan aldım arkadaşlar ve ben dedim ki şu bölgeden bir kesit alacağım. Siz isterseniz şuradan alın, isterseniz buradan, fark etmez. İstediğiniz her bölgeden alabilirsiniz. Peki hocam şimdi ben bu X bölgesinden, yani kendime hayali belirlediğime göre ne yapacağım? İster bakın sağ tarafını kullanın, ister sol tarafını kullanın. Her iki bölgeyi de kullanabilirsiniz. Her iki bölgeden çıkan sonuçlar da doğru çıkar. Sadece bu soru için geçerli değil, tüm için geçerli. Bunu yaptıktan sonra kendime uygun tarafı seçeceğim arkadaşlar. Daha sonra free body'sini çizerek tüm kuvvetleri işaretleyeceğim. Burada ben sol tarafı kullanıyorum. Siz isterseniz sağ tarafı kullanabilirsiniz. Bakın sol tarafı kullandığımızda direkt böyle free body'sini bir kere çizdik. Yapacağımız işlem şu. Free body, yani kesit aldığımız bölgenin hangi tarafını kullanıyorsak her şeyiyle alacağız. Bakın burada bir yayılı yük var. Dolayısıyla ben burayı şimdi noktalı olarak gösterdim ama yayılı yükü de alacağız burada. Çünkü aldığımız kesitte free body çizerken üzerindeki tüm her şeyi almamız gerekiyor. Burada eğer yayılı yük varsa onu da alacaksınız. Tekil yük var. O zaman ben bir kere burada direkt olarak bulmuş olduğum bu tekil yükü ve bunun değerini de aslında ben buldum. Neydi arkadaşlar? Bakın V L bölü iki idi. Bakın bulduk. Onun dışında burada bir kere ne oluyor kesitte? Buradan bir kere aşağı doğru bir kesme kuvveti oluşuyor. Daha sonrasında buradan şöyle şu yönde bir moment oluşuyor bu kesitte. İç moment. Ve biz almış olduğumuz şu uzaklık arkadaşlar, dikkat ederseniz burası şöyle şurası x kadar uzaklıkta. Tamam mı? Bakın bunların tamamını aynen alıyoruz arkadaşlar. Son olaraksa burada yayılı yük yine tüm e, kiriş üzerine bizim kesit aldığımız noktaya free body üzerinde yayılmış. Ama ben biraz önce de söylediğim her noktadaki yükü biz hesaplayıp da teker teker tüm işlemleri yapamayacağımız için burada yine bu işlemde tekil yüke indirmemiz gerekiyor. Peki tekil yükü nasıl indiriyorduk? Hocam burası nasıl? Bakın kesit aldığımızda oluşan şekil yine önemli. Hocam yine dikdörtgen. O zaman dikdörtgense uzun kenar çarpı kısa kenar yaparak alanını buluruz. Bu tekil yükün değeri olur ve dikdörtgen olduğu için ağırlık merkezi burası olacak. Bakın tam ortadan etki edecek şekilde V çarpı X kadar bir tekil yük oluşur burada. Hocam bakın ne yaptığımıza dikkat edin. Biz direkt V ile L'yi çarpmadık. Kesit aldığımız bölge neyse onunla ilgili işlemlerimizi yapıyoruz. Dolayısıyla işlemimiz bu şekilde olacak. Ve şunu da söyleyelim. Bu aradaki mesafe ne olur peki hocam? Tam X bölü iki mesafesi olur. Tam bu ortadan etki eder. Çünkü dikdörtgen olduğu için ağırlık merkezi ya da bir diğeriyle geometrik merkezi tam orta noktadadır. Dolayısıyla bu işlemi de yaptıktan sonra artık yine yapacağımız işlem şu. Biz buradaki asıl amacımız V X'i ve M X'i, yani V'yi ve M'yi kesme kuvvetlerini arıyoruz arkadaşlar. Onlarla ilgili denklem ve diyagramları oluşturacağız. Dolayısıyla bunun için toplam F Y'ler eşittir sıfır dememiz gerekir. Buradan hemen başlıyorum uzatmadan. Yukarı yönü ben pozitif aldım arkadaşlar. Tabii siz isterseniz önce momentten de başlayabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Yukarı yön pozitifse bir kere bak ne var burada? Pozitif V çarpı W çarpı L bölü iki var arkadaşlar. Başka ne var? Hocam eksi yönde V çarpı X var. Eksi W çarpı X. Başka ne var hocam? Eksi V var. Yani benim burada kesitte oluşan kesme kuvvetim. Başka herhangi bir Y yönde kuvvet yok. Bu eşittir sıfır olur. Eğer buradan siz V'yi yani kesme kuvveti oluşturursanız ki bu X'e bağlı bir fonksiyon şeklinde olur. Bu da eşit olur arkadaşlar. W çarpı L bölü iki eksi V çarpı W çarpı X olur. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar bu bir X'e bağlı fonksiyon şeklinde çıktı bizim denklemimiz. Yani burada W'nin, L'nin sabit birer sayı olduğunu biliyoruz. Bakın ama burada X'e bağlı bir fonksiyon var. Ve dikkat ederseniz X'in önünde eksi olduğu için azalan bir fonksiyon. Ve bu fonksiyonu istersen şöyle bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Yani bunlar aslında tamamen fonksiyon bilgisiyle alakalı şeyler aslında. Fonksiyon ve grafikler bilgisiyle alakalı. Bu fonksiyon aslında bakın fx olarak yazarsam ben bu şöyle bir şey aslında. B eksi ax gibi bir fonksiyon arkadaşlar. Ve bu a buradaki x'in katsayısı olarak nedir arkadaşlar? Eksi olduğu için, negatif bir değer olduğu için azalan bir fonksiyon ve bu fonksiyon aslında doğrusal bir fonksiyon. Ve biz bu doğrusal fonksiyon özellikle geometri, analitik geometride mx, mx artı n olarak biliriz arkadaşlar. Buradaki m'in eğim olduğunu da biliriz. Hani hatırlayanlar bilir. Burada bakın dikkat edersen şu fonksiyonun, yani şu denklemin aslında bir doğru fonksiyonu oldu. Doğrunun fonksiyonu olduğunu biliriz. Yani burada doğrusal bir grafik çıktı. Tabi buradaki katsayılara göre azalan fonksiyon, artan fonksiyon, bunları hani onlara göre belirleyeceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Sadece bir hatırlatmaydı. Şimdi bu hatırlatmadan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci işlemimize bakacağız. İkinci işlemimiz de şu: moment eşittir sıfır. Ben şimdi bu kesit aldığım noktayı eğer O noktası dersem, yani tam şu nokta benim için, evet tam şu nokta benim için O noktası oluyor. O noktasına göre moment aldım ve ben bu tarafı pozitif dedim arkadaşlar. Ne var? Bir kere buradaki direkt kesitle oluşan moment var aldığım pozitif yönde. Başka ne var? Hocam buradaki V X'de dikkat ederseniz beni bu tarafa doğru çeviriyor. O zaman artı W çarpı X çarpı X bölü iki dedim arkadaşlar. Hocam neden böyle yaptın? Çünkü bak bu kuvvet bunun dönme noktasına dik uzaklığı, O noktasına dik uzaklığı X bölü iki. Zaten bunu yazdık arkadaşlar. Eksi buradaki V L bölü iki tersi, yani şu tarafa doğru çeviriyor, yani negatif yönde, eksi W çarpı L bölü iki. Peki bunun dönme noktasının uzaklığı ne hocam? X kadar toplam ve de bu da eşittir sıfır olacak. Buradan ben zaten şuradaki momenti bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. İsterseniz şöyle devam edelim. Buradaki moment x, bakın x'e bağlı bir fonksiyon olarak çıktı. Eşittir. Karşıya atalım. W çarpı L çarpı x bölü iki. X bölü iki. Bu artı olarak geçti. Eksi W çarpı x kare bölü iki şeklinde denklem oluşturmuş olduk arkadaşlar. Buradan son bir düzenleme de yapabilirsiniz isterseniz. Bakın M'yi, yani moment denklemini isterseniz burada W bölü iki parantezine alalım. W bölü iki çarpı parantezimi açtım. L çarpı x eksi bakın x kare şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Var mıdır buna bir itiraz olan? Bence bir problem yok. Ee, bu da bizim için nedir arkadaşlar? Bakın moment denklemidir. Dikkat ederseniz moment denklemimiz ikinci dereceden bir denklem. Yani ikinci dereceden bir denklem olması şöyle bir fonksiyon oluşacağı ya da şöyle bir fonksiyon, yani grafik oluşacağı anlamına geliyor. Yani bunların hani fonksiyon bilgisinden bileceğimiz, yani bilmemiz gereken bazı bilgiler. Ve şunu da biliyoruz. Burada bakın gerekli V'nin, L'nin e, sabit değerler, yani biraz katsayı olduğunu. Bu aslında şu gibi bakın A x kare Artı B X şeklinde bir fonksiyon gibi bir şey arkadaşlar. Yani aslında karşımıza çıkan değer. Bunlarla ilgili gerekli işlemlerimizi yapacağız. Bir diğer bilgimiz de aslında bizim şuydu. V ile M arasında, yani kesme ile moment arasında bir ilişki var. O da şudur. Örneğin siz buradaki kesmenin türevini alırsanız bunu elde edersiniz arkadaşlar. İntegral işlemine gelirseniz de buradan buna gelirsiniz. Yani türevle integral işlem, yani eğimle alan işlemlerinden bu ikisi arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bunları da biliyoruz. Ki zaten bakın burada eğer şunun türevini alırsanız direkt bu denklem çıktığında görürsünüz. E, İsterseniz işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mıdır? Buradan bu denklemlerimizi de bulduk. Şimdiki adımımız denklemleri bulduktan sonra grafikleri çizmektir arkadaşlar. Burada sonuçlarımızı tekrar buraya yazdım. Neydi arkadaşlar? Bakın denklemimiz bu şekilde. Burası bizim A noktamız. Burası bizim B noktamız. A noktasında bir reaksiyon kuvveti olarak V L bölü iki oluştuğunu, B noktasında yine roller mesnetten dolayı V L bölü iki oluştuğunu biliyoruz. Kesme kuvvetinde şu değer olduğunu bulduk. Hemen başlıyoruz. Bakın burası bizim kesme grafiğimizdi. Burası ise x eksenini ifade ederdi. Ve x eksenindeki her noktayı A noktası sıfırdan başlanmak kaydıyla, ki burası da A noktasıdır. Nereye kadar bakın arkadaşlar? Buradaki B noktasına kadar, ki B noktası aslında uzunluk açısından L'ye kadar olan uzunluktaki her noktayı ifade eder. Şimdi hemen başlıyoruz. Bakın başlangıçta zaten V L bölü iki olarak direkt A noktasına bir kesme var. Ki bunu anlamak için bakın kesmede A noktası neye tekabül ediyor? Hocam sıfıra. X yerine sıfır verirsen direkt V L bölü iki olur. Yani A noktasındaki kesme kuvveti W V L bölü ikidir arkadaşlar. V L ikiye kadar burada A'dan çıktım. Peki daha sonrasında nasıl bir durum var? Hocam bu azalan bir fonksiyon ve doğrusal bir fonksiyon. O zaman doğrusal azalan bir şekilde devam edecek. Peki sıfır olduğu yeri bulmak istiyorum ben. Bakın sıfır olduğu yeri bulmak istiyorsanız bu işlemi direkt V'yi eşittir sıfır yaparsanız, denklemle bunu çözmeye çalışırsınız. sıfır eşittir W çarpı L bölü iki eksi X. Buradan bakın X'i hesaplarsanız siz arkadaşlar L bölü iki olduğunu görürsünüz. Yani L bölü iki de buradaki bu fonksiyon sıfırmış. Yani kesme kuvveti sıfırmış. Yaklaşık olarak şöyle şuraya tekabül eder L bölü iki. Yani şurada sıfırmış. Daha sonra zaten azalmaya devam ediyor. Bakın azalacak, azalacak, azalacak. En son L noktasına, yani B noktasına gelirseniz X yerine L koyun arkadaşlar. O zaman da eksi L bölü iki olur. Yani burası şöyle olur. Eksi W çarpı L bölü ikiye kadar gelirsiniz. Ve burada durup zaten B noktasında pozitif V L bölü ikide bunu yukarı kaldırır ve sıfıra kadar gelmiş olursunuz. Yani burada artı V L bölü ikiden başlayıp W bölü ikiden başlayıp doğrusal bir şekilde, tabii tam düz çizemiyorum ama devam eden, daha sonra doğrusal bir şekilde azalmaya devam ederek eksi W bölü iki noktasına kadar gelen, daha sonrasında ise burada roller mesnetteki B noktasındaki reaksiyondan dolayı pozitif yönde eksi V L bölü iki artı V L bölü iki bakın sıfır olur. Şu noktaya gelir ve olayı bitirmiş olursunuz. Burada Azalan yönde pozitif bir kesme kuvveti. Burada ise azalan ve eksi bir e, kesme kuvveti olduğunu görmüş olduk. Tabii tam düz çizemedim ama böyle bir grafik olacak arkadaşlar. Kesme kuvveti grafiğimiz. Hemen momente geliyoruz. Momentte de bakın şu eksenin bize moment değerlerini, yatay eksen ise x ekseni olduğunu, yine bu noktanın A noktası ve sıfır noktasına tekabül ettiğini, şu noktanın ise arkadaşlar bakın B noktası olduğunu ve aslında x olarak L noktasına, şu noktanın da L bölü iki noktası olduğunu zaten biraz önce söyledik. Şimdi burada ne yapacağım? Hocam yine başlayacağım. Bakın burada artık moment denklemini kuracağım. Mesela x eşittir sıfır denkleminde sonucum ne çıkıyor? Koyalım direkt yerine x sıfır, sıfırın karesi sıfır, sıfır çarpı L sıfır, sıfır ile bir neyi çarparsan sıfır. Bakın A noktasında moment değerimiz sıfırmış. Sıfırdan başlayacağım. Daha sonrasında bunu söyledik ki bu ikinci dereceden bir denklem. Bakın burada sonucumuz şöyle olacak. Ya şöyle artan ya da şöyle bir durum olacak arkadaşlar. İkisinden birisi olacak burada. Şimdi bunu belirlemenin yolu da şu. Ben burada maksimum noktayı belirlemem lazım. Eğer maksimum nokta pozitif bir değerse o zaman şurada, negatif bir değerse şu bölgede, yani şöyle veya böyle olduğunu karar vermiş olacağım. Bunun için de bakın arkadaşlar durum şuydu. Şuradan devam ediyorum yine bunu biz zaten çözdük, bu okey. Siz bir grafiğin, fonksiyonun grafiğinin maksimum ve minimum olduğunu nasıl anlarsınız? Hocam türevini almamız gerekiyor. Yani zaten şunun fonksiyonun grafiğini çizdirmeye çalışıyoruz ama hani biraz daha kolay olsun diye maksimum noktalarını bulmak için türevini almanız lazım. Yani D M, yani buradaki bu, e, D x'e göre türevini alırsanız bu moment fonksiyonun ve eğer siz bunu sıfıra eşitlir, eşitlerseniz o zaman işte ya maksimum noktayı ya da minimum noktayı bulursunuz arkadaşlar. Hocam bu nereden geliyor? Bakın bu şuradan geliyor. Şöyle bir durumda ve şöyle bir grafik. Bu iki grafikten birisi bizim grafiğimiz. Maksimum nokta bakın türevin sıfır olduğu, yani türevin sıfır olduğu noktada geldi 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 döndü aşağı doğru. Bu döndüğü tam peak noktası maksimum noktadır. Ya da tam aşağı kadar geldi geldi sonra dönüş yaptı, pozitife geçti. Bu pozitife geçtiği yerde minimum noktasıdır. Bunu bulmanın yolu da işte türevdir. Türev şu noktalarda sıfırdır. Bunu hani türev bilginizden, fonksiyon bilgisinden bilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla ben şimdi bunu işlemi yapayım. Hemen türevi sıfır eşitliyorum arkadaşlar. Bunun türevini almak demek hemen başlayalım bakın. V bölü iki, isterseniz bir yazalım. Lx eksi x kare. Bunun türevini alıyorum arkadaşlar. Buradan V bölü L zaten V bölü iki, yani şöyle isterseniz parantez alalım. Şu işareti koyalım. Bunun türevi olduğunu biliyorsunuzdur artık. Ee, L oluyor x'e göre türev aldığında eksi iki x oluyor arkadaşlar. Ve bu eşit olmalı sıfıra dedik. Çünkü hani minimum ve maksimum noktasını bulacağız. Buradan bulduğumuz x o noktadaki minimum veya maksimum değerini bize ifade edecek arkadaşlar. Hemen buradan işlemlerime devam ediyorum. iki x'i isterseniz dağıtıp içeri karşıya atalım. V L, V L bölü iki. Bunu da içeri attığımda eksi V çarpı X oluyor. Bu da eşittir sıfır oluyor. Buradan karşı atarsam V çarpı X eşittir W çarpı L bölü iki oluyor. Bakın bu V'ler sadeleşti. Ben buradan X'i ne buldum arkadaşlar? Bakın L bölü iki buldum. Ne demek bu? L bölü ikide maksimum veya minimum olacak. Bakın biz daha maksimum veya minimum olduğunu bulmadık. Maksimum veya minimum noktasını bulduk. Peki şimdi ne yapacağım? Hocam ben eğer X yerine gelip de L bölü iki yazarsam şu denklemde. Bakın şu denklemde moment denklemi yazıyorum. Yani bunun anlamı şu: moment L bölü iki eşittir W bölü iki W bölü iki çarpı L çarpı X yerine L bölü iki yazdım arkadaşlar. Eksi X yerine L bölü iki yazdım ki bunun karesi olmak zorunda. Buradan ne çıktı bakın arkadaşlar? L kare bölü dört L kare bölü iki yani W, yani şuradan direkt yazıyorum arkadaşlar sonucu. M X eşittir W çarpı L'nin karesi bölü sekiz anlamına geliyor. Ve bakın bu değer bir pozitif değer. Yani bunun anlamı şu: maksimum nokta L bölü ikide olacak ve bu değerde pozitif L, W çarpı L'nin karesi bölü sekiz olacak. Bakın bu değerde de yaklaşık olarak şöyle şuraya tekabül eder. İkisinin çakış nokta şu nokta. Yani burada biz zaten ikinci dereceden fonksiyon olduğu için bu fonksiyonun şu şekilde artacağını biliyoruz. Bu şekilde gidecek. Ve bu pozitif noktaya bakın o zaman şöyle gelecek arkadaşlar. Buradan başladı. Şöyle, tabii tam çizemedim. Şöyle gelecek. Bakın maksimum noktasında oldu. Bu noktada pik yapacak ve daha sonra x eşittir L için diyorum arkadaşlar. Bakın momentin L noktasındaki durumu W bölü iki çarpı L çarpı L eksi L kare. Bakın L kareler gider sıfır olur. Sonuç sıfır olur. Yani L noktasında, yani B noktasında moment tekrar sıfırmış. O zaman bu peak yapacağı noktadan, yani maksimum noktadan şu şekilde azalarak gelecek arkadaşlar. Yani ikinci dereceden gibi azalıp sıfıra gelecek. İşte bu da moment denklemidir arkadaşlar. Umarım problem yoktur. Bu şekilde hem moment denklemini hem de kesme diyagramını çizmiş olduk. Ee, burada tabii şu işlemleri yapmak durumundayız arkadaşlar. Buradaki maksimum ve minimum noktalarını belirlemek zorundayız. Ona göre değerleri belirlemek zorundayız. Hani direkt çizebiliyorsanız direkt çizebilirsiniz ama bir de şöyle bir durum var. Bu ikisi arasındaki bağlantılar kullanarak bu işlemleri biraz daha azaltarak da işlemlerimizi yapabiliriz. Yani burada mesela demiştik ki buradan bu tarafa geçerken türevle geçilir. Türev ne demek? Eğim demek. Sen şimdi bunun eğimine bakarak buraya gelirsin ya da buradaki e, alana bakarak, alandaki artışa ve azalışa bakarak burada nasıl bir şey olacağına bakacağız. Bak ilk başta sıfır, sıfırdan başlıyor bakın giderek az, azalan bir durum söz konusu. O zaman burada bakın başladı, başladı bak giderek azaldı, azaldı, azaldı. Maksimum noktaya geldi. Maksimum noktadan aşağıya doğru Ne yaptı bakın? Negatif yönde artarak devam etti. Bakın negatif yönde artarak devam etti ve sıfır noktasına geldi. Yani bu şekilde bu iki arasında, yani iki grafik arasındaki bağlantıları kullanarak da çiziminizi yapabilirsiniz. Buradaki işlemlerinizi biraz daha azaltabilirsiniz. İlerleyen derslerimizde birkaç noktada onlardan bahsedeceğiz. Sonrasında dersimize devam edeceğiz. Şimdilik burada bir ara veriyoruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sonraki dersimizde tekrar görüşürüz arkadaşlar.